Çabuk gidelim buraştan. Tamam usta. 5-10 metre ilerledikten sonra bak çocuk, bu hayatta ne olursan ol. İster desteban ol, istersen hakim. Her zaman yaptığın işin en iyisini yap. Şimdi börekçisin. Börekçi ol. Hadi bakalım, bağır. Börek! Börek! Hus ol be, hus ol. Yeni doğmuş tekke gibi. Bölünme bana buraşta. Bana bak bana. Tuzlu nor var, tuzsuz nor var, taze hellim var. Yoğurtçu yoğurtları bunlar. Hadi sen de. Tamam usta. Sesim çıkmaz, ne yapayım? Çıkacak, çıkacak. Hadi bakalım. Börek, hellimli börek. Biraz daha, biraz daha. Börek, hellimli börek, kıymalı börek. Biraz daha, biraz daha. Börek, hellimli börek, kıymalı börek, ballı börek. Biraz daha. Börek, hellimli börek, kıymalı börek, ballı börek. Süleyman'ın